Herkese merhaba. Evet, neredeyse bütün motorcuların Hacılı Snake <laughs> dedikleri yere gideceğim. Hem orayı da size bir göstereyim. Hazır böyle hafta sonu havayı güneşli yakalamışken iyi olacak. Hemen Şile şehir merkezi sapağındaki ışıkları geçtikten hemen sonra sağ taraftan da gidebilirsiniz. Soldan da gidebilirsiniz isterseniz. Ben şimdi İmrendere Ovacık Teke Gebze sapağına gireceğim hemen şu sağdan. Arkamdaki arabanın sağa sapmasını bekliyorum. Evet, gördünüz tabelayı. Buradan devam ediyoruz. Sağdan soldan çıkanlara dikkat. Kasım sonu Aralık başındayız. Buradan sola sapıyorum. İmrendere, Ovacık, Teke, Ava gördüğünüz gibi tabelalarını takip edeceğim. Yollar nispeten kurumuş gibi ama gördüğünüz gibi ıslak yerler de var. Renk değişimlerini görüyorsunuz. Şu anda burası oldukça ıslak gördüğünüz gibi ve yerde değişik partiküller de var ama insanlar o kadar hızlı ki gördüğünüz gibi bütün ipini koparanlar buraya geliyor herhalde anladığım kadarıyla. Evet, İmrendere'den devam ediyorum. Şimdi şehir içinden geçeceğiz muhtemelen. Bakalım. Evet, hemen hızımı azalttım. Tabelaları da görüyorsunuz. Sollama yasağı var. Sağdan giden yol verecek. Yani o ben oluyorum. Hızımı düşürdüm. Biliyorsunuz aksine bir işaret yoksa ülkemizde yerleşim birimleri içerisinde hız sınırı 50 kilometre arkadaşlar. Yollarda gördüğünüz gibi çamur da dahil olmak üzere birçok yolları kirleten unsur mevcut. Kamyona dikkat ediyorum. Görüşümü aldım. Devam. Fren lambasını gördüm. Demek ki sağa sert bir viraj var çünkü araba kayboldu gördüğünüz gibi. Evet. Yine bir sollama yasağı. Güzel bir ilki sağ olmak üzere sürekli tehlikeli viraj tabelası. Biliyorsunuz bizim ülkemizde tabela konusunda belediyelerimiz ve karayollarımız oldukça başarılıdır. Bakın gördüğünüz gibi bir tane ehil hayvan tabelası. Hemen ileride bir kasis tabelası. Hemen dibinde de kasisi gördük şu anda. Bizim ülkemizde gerçekten tabelalar çok başarılı. Lütfen tabelaları takip edin. Çünkü tabelalar size çok şey söylüyor. Yol hakkında, yol üzerindeki trafik hakkında bile size bilgi veren tabelalarımız var. İşte mesela örnek olarak ileride trafik yoğunluğu olabilir tabelası verilebilir buna. Böyle 3 tane araba üst üste olur biliyorsunuz. Uyarı levhasıdır üçgen. Evet, ıslak hala görüyorsunuz yollar. Kuru tarafı tercih ediyorum. Dediğiniz gibi motosiklet sürerken konumlanma oldukça önemli. Mesela burada da çok fazla toprak var gördüğünüz gibi şu çalışan ekskavatör sebebiyle. O yüzden tutuş çok önemli arkadaşlar. Aynı zamanda görüş de çok önemli. Evet, görüşü aldık. Gerçi burada sollama yasağı var ama ben de geçeyim. Evet, yine gördüğünüz gibi ıslak bir zemin. Islaksa tutuş bildiğiniz gibi azalıyor arkadaşlar. Burada lastikler çok önemli hale geliyor. Dolayısıyla bu tarz havalarda ki yani şu anda hava zannediyorum 15 derece civarında ama güneş gittiği anda muhtemelen 6-8 derece arasına düşecek. Sert bir viraj yine, uzun bitmeyen bir viraj. Islak yollar gördüğünüz gibi.
Tutuşumu aldım, görüşümü aldım, konumlanmamı yaptım. Neredeyse gördüğünüz gibi 360 derece bir viraj. Uygun yerde konumlandım ve çıktım virajdan. Evet, sağ bir viraj var. Sağ virajda sollama yapmıyorum. Neden? Çünkü ülkemizde trafik sağdan akıyor. Sağ dönüşlerde görüş çok düşük olur arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Şurada da vahşi hayvan çıkabilir tabelası var. Yaban hayvanı daha doğrusu. Onu ceylan çıkabilir olarak algılamayın. Aynı ehil hayvanda olduğu gibi orada tabelada inek resmi olduğuna bakmayın. O ehil hayvan çıkabilir. Yani inek olabilir, koyun olabilir, keçi olabilir, kümes hayvanı olabilir. Evet. Teke dedi, devam ediyoruz. Oo, kalabalığa bak. Bütün motorcular buraya geliyor herhalde. Gördüğünüz gibi köprüde çok güzel bir işaret var. Gördünüz mü? Kırmızı ok ve beyaz ok. Bu işareti gördüğünüzde kırmızı ok ne tarafı gösteriyorsa o taraftan gelen ya da giden kişi yol verir arkadaşlar. Hop. Güzel virajlar. Gerizekalıya bak. Bu virajlarda dikkatli olun arkadaşlar. İşte de herkes Valentino Rossi, Michael Schumacher olduğu için hepsi deli gibi gidiyor. İşte arkadaş gördüğünüz gibi direkt kendini sağa doğru attı. Evet. Buradan başlıyor arkadaşlar yol. Öyle devam ediyorlar. Güzel bir böyle gördüğünüz gibi güzel bir sol viraj. Ardından güzel bir sağ viraj ama yol ıslak. Partiküller var. Burada sürekli gazlıyorlar. Oldukça da kalabalık oluyor zaman zaman. Dikkatli olmakta fayda var. Burada uzunca bir düzlük, ardından güzel bir sol viraj gördüğünüz gibi. Güzel bir sağ viraj, uzunca bir sağ viraj. Ehil hayvan çıkabilir tabelası gördük. Burada çeşme varmış. Nerede acaba? Bakalım. Tekrar bir sağ viraj. Uzunca bir sağ viraj yine. Ardından bir hafif bir sol viraj.
Görüyorsunuz yerleri toprak. Burada güzel bir yükselti var. Buraya da dikkat edin. Hop. Burada yol gördüğünüz gibi uzun. Şuradan geliyorlar burada genelde. Dikkat edin. Böyle geliyorlar arkadaşlar. Bu çizgileri keserek. Sağ tarafta bir yama göreceksiniz arkadaşlar. Birazdan. O yamayı gördüğümüzde yol bitiyor. Sola virajımı aldım. Sağ virajımı aldım. İşte bahsettiğim şey burası arkadaşlar. Burada yamayı gördüğünüz anda artık yol bitiyor.
Evet. Hacıllı da bu şekilde arkadaşlar. Evet, Hacıllı da böyleydi.